Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Acun Ilıcalı'nın dünya güzeli kızını görenler küçük dilini yuttu. on beş bin liralık elbise olayı halen unutulamamıştı, her bir detayı ayrı güzel. Maşallah. Hem iş hayatıyla hem de özel hayatıyla sık sık gündeme gelen Acun Ilıcalı'nın dünyalar güzeli kızı, görenlerin küçük dilinin yutmasına neden oldu. on beş bin liralık elbise giyerek herkesi şok eden Acun Ilıcalı'nın kızı, henüz bu şok atlatılmamışken, yeni bombayı patlattı. Her detayı ayrı bir güzel olan Leyla Ilıcalı, ortalığı salladı geçti. İşte milyonlarca kişi tarafından, maşallah yorumlarını alan Leyla Ilıcalı'nın o pozları. Acun Ilıcalı'nın Zeynep Ilıcalı'yla evliliğinden olan Leyla Yılmaz, iki bin dört doğumludur. Banu Ilıcalı'nın kardeşi olan Leyla Ilıcalı'nın sosyal medya hesabını çok aktif kullanmadığını biliniyor. Acun Ilıcalı'nın yapmış olduğu son paylaşımla akılları başlardan alan Leyla Ilıcalı, gündeme bomba gibi taşındı. Peki, neler oluyor? Geçtiğimiz Haziran ayında okulundan mezun olan Leyla Ilıcalı, milyonların dikkatini üzerine çekmişti. Acun Ilıcalı'nın en mutlu günü olan mezuniyet günü, magazin dünyasında büyük yankı uyandırmıştı çünkü Leyla Ilıcalı'nın giymiş olduğu kıyafet tam tamına on beş bin liraydı. Ünlü bir markanın beyaz bir elbisesini giyen Leyla Ilıcalı, güzelliğiyle başları döndürmüştü. Güzel isim Leyla Ilıcalı'nın babasından gelen pozlar ise milyonları kendisine hayran bıraktı. İşte Leyla Ilıcalı'nın dillere destan olan o güzelliği. Aktif kullandığı sosyal medya üzerinden bir paylaşımda bulunan Acun Ilıcalı, kızı Leyla Ilıcalı için, "Canım kızım, ne kadar büyüsen de benim için soru makinesi o tatlı tombiş yanaklı prensessin. Nice mutlu yaşın olsun, seni çok seviyorum," sözlerini dile getirdi. Leyla Ilıcalı'nın güzelliği ise milyonlarca kişi tarafından maşallah yorumlarına neden oldu. Kısa sürede binlerce beğeni alan Acun Ilıcalı, kızıyla herkesi şaşırttı. Hayranlarından övgü dolu yorumlar alan Acun Ilıcalı'nın biricik kızı, güzelliğiyle gündemi salladı. on sekiz yaşındaki Leyla Ilıcalı'nın kariyer tercihini babasının yanında yapıp yapmayacağı ise henüz bilinmiyor. Sizler Acun Ilıcalı'nın kızı hakkında neler düşünüyorsunuz?